Merhaba. Yapmak istediğimiz bir ayar var oyun makineleri için. Biliyorsunuz ki bazı oyun makineler otomatik ticket veriyor. Bir haznesi var. İçinde ticket koyuyoruz ve kazandığı puana göre müşterilere ticket veriyor. Bazı makineler var, video oyunlar gibi, Kiddie Rides'lar gibi, Big Rides'lar gibi, Soft Play, kum havuzu ve o tarz oyunlar. Bunlar bir bazen makine bile değil, sadece bir reader var. Intercard reader'ı var üzerinde, modülü var. Ve kartı çekmek istiyoruz ve puan vermek istiyoruz e, müşterilerimize. Bunu yapmak için e, ufak bir ayar gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde ayarları, e, gerekli ayarları size göstereceğim. E, giriş yapıyorum. Fake program. File, Game Settings, Open Game Table. Biliyorsunuz bütün e, readerlerimiz, oyun makinelerinin ayarlarımızı hepsini e, bu e, Open Game Table'dan yapabiliriz. Bir örnek server bu. Saint Louis biliyorsunuz Intercard'ın merkezi. Bir makine var bizde. Terminator. Makine üzerine gelebilirim. Çift klik yapacağım. Ya da sağ klik Properties. Şöyle bir sayfa geliyor. Bunun detaylarını diğer videolarda göster gösterdik daha önce. Ee, yapmak istediğimizi sadece hemen hızlı söyleyeceğim. Bu makine ticket vermesi için bir ayar e, enable e, yapmamız gerekiyor. Ama önceden Redemption'e gidiyoruz. Ticket vermek için Redemption ayarı gitmesi gerekiyor. Alt kısmından görüyorsunuz bazı ayarlar var. Redemption Settings. Buradan vermek istediğimiz e, ticket sayısını aslında yazıyoruz. Unutmayalım, bu aslında bir ticket vermiyor. Otomatik müşterinin kartını e, bu bölgede yazdığımız e, puanı otomatik ekliyor. Ekstra bir kart çekmeye ya da başka bir işlem yapmaya hiç gerek yok. Unutmayın bu kısmını. otuz beş yazıyorum mesela. Tekrar geliyorum. Makineyi yine videoyu çevirdim. Dikkat edin. Redemption'ı eğer seçmiyordum. Burada aktif değil bir şey eklemiyordum. Redemption yaptım. Max Points'ı değiştirdim. Şimdi ufak bir ayar daha gerekiyor. Bunu unutmayın. Ticket Dispenser Bridge. Enable yapıyorum.
OK dediğim zaman, kaydettiğim zaman gördüğünüz gibi burada kaydetti. Kaç kez yapabiliriz emin olmak için. Bu makine artık her zaman bir müşteri geliyor, beş dolar örnek söylüyorum bir fiyatı varsa kartı çektiği zaman otomatik otuz beş puan da e, redemption puan olarak kartını ekliyor. Tekrar bu ayarı kaldırmak istediğimiz zaman yine aynı şekilde sayfaya geldik. Redemption'ı değiştirebilirsiniz. Değiştirmek istemiyorsunuz de kalabilir. Mesela orada otuz beş yazdık. O kalsın. Onu bir problemimiz yok. Sadece Disable'e geliyorum. Ticket Dispenser Bridge'e Disable yapacağım. Disable yaptıktan sonra OK diyorum. Kaydediyorum ve artık e, hiçbir şekilde e, puan vermeyecek. Aktif etmek için tekrar Enable yapabiliriz.